Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Baldi'nin yüzünü yapacağım. Ama arkadaşlar birçok kişi diyecek ki bu nasıl Baldi'nin yüzü? Arkadaşlar ben bulabildiğim Baldi'yi yapacağım. Yani şu Baldi'yi yapacağım suratını. Bunu bulabildim. Arkadaşlar ilk başta tel rengi alalım. Yani şuradaki. Arkadaşlar ben bir önceki videomda demiştim ki oyunda tel rengi yok. Arkadaşlar oyunda bir hata var bakın. Bu beyaz diyorlar. Bu arkadaşlar beyaz mı? Yorumlarda yazın. Bu bence ten rengine benziyor. Sonra bize neler lazım? Kırmızı terakota lazım. Siyah lazım. Kırmızı. Sonra kahverengi lazım. Oğlum bunun kafasında bir tane minnacık saç var adamın. Bir de bize hava atıyor. İlk başta abi şu en alttan başlıyoruz. Bakın şurada şurası bakın. Şurası altı var. İlk başta arkadaşlar bakın yani şurası şurada bir deri parçacığı var ya bakın tam şurası bak. Şu Mobizen'in M'sinin tam olduğu yer orası. 1 2 3 blok. 1 2 3 blok. Sonra kaç katman? Bir dakika ona bakalım. Yine 2 blok. Tamam. Sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir dakika. Tavukçum ne yapıyorsun? 7 blok olacak. Yani şöyle şunları da sayarsak. Bir dakika. 1. Ay dur. Ben şöyle bir şey yapayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir dakika. Burası yanlış oldu galiba. Bir dakika. Nasıl lan bu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aha. 7. Yine 7'lik. 1, 2, bir dakika. 1, 2, dur. Bundan bir tane daha yapacağız.
Sonra bir bundan sonra bir kırmızı olacak. Sonra abi bir dakika. Böyle bir dakika böyle böyle bir dakika. Ben bu karakterin yüzüne geriden bakayım. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Sonra buraya bir dakika böyle mi lan? Abi bir dakika ya. Oğlum çok büyük lan. Bir dakika buraya 1, 2, 3, 4. Acaba 3 tane mi var? Neyse neyse. Buraları yaptık. Bir dakika, ağzından sonra bir şey var mı? Ağzının tam üst köşesinde siyah beyaz. Bak yani şöyle siyah beyaz. Hayır. Ay dur, beyaz terakota almamışız. Beyaz. Aa, beyaz yün alacağım. Çünkü bir dakika. Beyaz beton tozu. Beton alalım. Beton daha güzel. Oy. Abi beton mis gibi. Vallahi mis gibi. Bir dakika. Terakota var mıdır ya acaba? Neyse. O karakter uçtu. Sonra tel rengi. Tel rengi. Sonra 3. 3 blok. 1, 2, 3. Sonra bir tane daha beyaz. Dur sonra da böyle değil mi? Böyle mi? Tabii ki böyle olacak. Vallahi benzedi ya. Böyle. Bir dakika buraya geçmiyor galiba değil mi? Abi bir dakika nasıl oluyor? 1, 2, 1, 2, 3. 1, bir dakika nasıl oluyor? 1. Evet tamam. Tamam. Abi 1, 2, 3. Sonra kahverengi terakota. Sonra buradan bir tane daha iniyoruz değil mi? Bir dakika bakacağım. Aynen. Sonra bir tane daha terakota galiba. Sonra da şöyle. Bakayım. Yo yo bir dakika. Bir, iki tane.
Aynen. Sonra abi 3 blok beyaz. 1, 2, 3. Oğlum vallahi benzedi. Sonra bir dakika, 3 blok siyah. Siyah. 3. Sonra da beyaz. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Arkadaşlar tıpatıp aynısı oldu ya. Hemen göstereceğim ben. Bir dakika abi. Ne oluyor? Mobizen uçtu. Vallahi mobizen uçtu. Geleceğim. Arkadaşlar yorumlara yazın. Gerçekten yorumlara yazın. Ben benzemedim yani. Bence benzedi. Ve bu arada bir dakika, biz bir şey yanlış yapmışız. Şurayı bakın. Aa arkadaşlar karakterin tipinden tam göremiyormuşuz. Bakın arkadaşlar bir şey göstereceğim. Arkadaşlar ben şu anda arkadaşlar yani tıpatıp aynısı oldu. Karakterden bakın gözükmüyor. Şurada bir siyahlık var. Burada da. He, arkadaşlar tıpatıp aynısı oldu karakterimin ya. Vallahi. Neyse bu videoda bu kadar da hepinize bay bay.